Acaba diyeceksiniz ki nar ağacı mı burada çok? Öyle bir şey göremiyoruz. Evet. Narlı deniz kıyısına geldik arkadaşlar. Burada insanlar nerede denize giriyor bilmiyorum. Burası balıkçı barınağı. Demin gelirken çok güzel plaj vardı. Gestaş Narlı İskelesi. Demek ki buraya da uğruyor Gestaş.
Ya ne yapacaksın orası?
Hayır, uğruyormuş demek ki. Buradan gidelim, devam edelim şöyle.
Bilmediğine göre.
Oo. Canımın ta içisin sen, nasıl severim bir bilsen. İlhan Mahallesi burası. Mahallesi pek tercih edilen bir yer değil herhalde arkadaşlar. Denizi çünkü sürekli dalgalı olduğu için burada evler müstakil, villa tarzı ve çok sakin. Yerleşim az burada. İlhan da limanı, balıkçı barınağı gibi diyebilirim. Kapıdağ Yarımadası'nın kuzey tarafındayız. Böyle çok güzel koylar var buralarda. Ama rüzgarlı.
Oo, akşamın yönüne bak.
Keçiler keyfini çıkarıyor aşağıda.
Vallahi ya.
Aha.
Aşağıki koya arabayla bile inebiliyorsun arkadaşım. Muhteşem güzel bir yer. Gel burada çadırını kur, karavanla gel. Kapıdağ Yarımadası'nın artık burası en kuzey noktası arkadaşlar. Buradan döneceğiz. Artık rüzgarı arka, yandan ve arkamızdan alacağız. Çok güzel. Buralar harika arkadaşlar. Birden muhteşem bir yer çıkıyor. Ve burası da rüzgardan korunaklı. Çok güzel bir plajı var buranın da. Dağların arasında sessiz sakin, gözlerden ırak. Büyükova diyorlar buraya. Hani buradan sahile girmedik. Sessiz sakin. Kendi halinde bir yer. Yok mu?
Değişik bir
Karadut erkenden olmuş.
değişik ya.
Kimse yok mu?
Ya yola dökülmüş.
Nereden geliyorsunuz?
İstanbul.
Neresinden?
Küçükçekmece.
Ha?
Küçükçekmece.
Oy.
Dut yiyeceğim hiç aklıma gelmezdi. Bu nasıl böyle erkenden olmuş ya?
Vallahi bu, bu sene erken.
Bunun cinsi var ya. Bu.
O kadar yol geldik hiç görmedik.
Yani bunun cinsi değişik.
Sen, siz biliyorsunuz kanda bulunan S R F var ya, o hastalık.
Ha.
Kurudu.
Ha.
Bir cezveye ısıtın.
Kuru tut.
Ha, kurudu.
Ha, kurumuş.
Ondan sonra e, on dakika bekleyin. Sonra onu için. O sıfırla getiriyor.
Ne hastalığı?
Serep, serep diyorlar kanda. Serep. Ha.
Çok şükür öyle.
Burası Kapıdağ Yarımadası'nın kuzeyinde bulunan Büyükova mahallesi arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Kuzeye bakmasına rağmen şuradaki burun koruyor burayı. Bir koy daha. Burası da çok güzel.
Ağırlığı şey yapıyor.
Yarımadanın kuzeye bakan en son beldesi burası Doğanlar. Burada çok güzel yerleşim düzeni var. Evler müstakil, apart oteller var. Çok güzel bir plajı var ve korunaklı. Bir inişi var. Çok güzel tırmandık. Şimdi de iniş başladı. Muhteşem yere geldik. Turanlar Mahallesi burası.
Bu ne güzellik ya.
Ve çok korunaklı burası da. Şurada küçük bir koy var. Oradan iniyorsun. Artık kendi plajı da çok güzel. Turan merkez burası.
Turan'ı burası. Ayrılıyoruz. Gene rampa çıkıyoruz. Birden karşınıza böyle saklı koylar çıkıyor arkadaşlar. Bakın çok güzel bir koy var burada. Bakın burası Manastır Beach. Adı oymuş. Şu karşıki tepeden indik, bu tepeye çıktık. Burası da Manastır Beach. Orada tesisleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bazıları da evde yapmış. Ama muhteşem bir plaj ve deniz var. Hiç yosun yok burada. Sırf kum. Dağ çileği ağacı çok. Dalında kurumuş. Kimse yememiş, kırmızı kırmızı. Ulaşamayacağım ben de. Bülbül sesini dinlemek istiyorum. Dinletecek mi acaba? Arkadaşlar mis gibi de koku var. Çiçeklerin kokusu rüzgarla geliyor. Muhteşem bir yer. Neresi yeniyor? Neresi yeniyor?
Üzüm bağı uç kısımları ve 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 yaprağı sarma olur mu?
Şöyle. Hı? Hı. Hakikaten tadı çok güzel.
Yaprak sarması olan şey işte.
Hı hı. Dolmalık asma.
Yani
Gerçekten çok güzel tadı var. Üzümleri de var maşallah.
evet.
İki ay sonra gel. Bağ bozumu yap.
Bak kantaron atı, kantaron çiçeği de burada.
Nerede hani?
İlk defa görüyorum buralarda. Sarı çiçek, kantaron çiçeği.
Hmm, çok şifalıdır o ya.
Hı hı. Berbat bir şekilde böyle sırtı ama sapsarı.
Bakın arkadaşlar, bu kantaron otuymuş. Çok güzel de çiçeğe bak, kokusu nasıl? Bir kokusu, belirgin bir kokusu yok. Ama elimi mor yaptı bakın. Çok şifalı bir bitkidir bu ama tabii kullanmasını bilenler için. Bura, bura, bu bölge
Bir de yağı çıkıyor bunun.
bitki dolu böyle ya.
Yediğinin cilt yağı çıkıyor.
Şifalı bitki deposu bu bölge. Evet, yeni bir yerleşim yeri.
Şu manzaranın güzelliğine bakın arkadaşlar. Bungalov evler bile var. Biz Ballıpınar.
Buraymış bak.
Doğal kaynak suyu. Ormanlıdan da ayrılıyoruz. Gene o tepeden indik. Bu tepedeyiz. İniş çıkışlı bir yolumuz var. Şu koyun güzelliğine bak arkadaş. Keçiler faydalanıyor. Gene indik çıkıyoruz, hala çıkıyoruz. Burası böyle arkadaşlar. Kaya ha düştü ha düşecek arkadaşlar. Bakın. Orada nasıl duruyor artık bilemeyeceğim.
Tamam mı? Tamam mı? Balık yapalım.
Ballıpınar.
Balık mı?
Şahin Burgaz. Bu sefer karanlığa kaldık. Saat sekiz. Az kaldı. Tatlısu'da kamp yapacağız. Birkaç kilometre yolumuz kaldı. Bandırma sahili gözüküyor zaten. Şu ışık, ışıklı bölge. Işıklı bölge Bandırma. Şimdi burada şöyle bir Tatlısu'da kalacak yer bulalım.
Tatlısu burası.
Gezimizin son günü de camide kaldık arkadaşlar. Yağmur yağıyor. Allah razı olsun. Hocamız bizi kabul etti. Bu geceyi de burada geçirdik.
Turumuzun sonuna geldik. Yağmurlu bir havada. Tat, tatlı sudan buraya geldik işte. Saat şu an yediye geliyor. İnşallah bilet buluruz. İdo'ya geldik arkadaşlar. Bir turun sonuna daha geldik. Başka turlarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar altı gün süren bir turumuz oldu. Çok güzel bir tur yaşadık. Mehmet abimizle beraber. Mehmet abim, senin düşüncelerini alalım.
Çok güzel bir tur oldu. Necmi Bey arkadaşıma teşekkür ederim. İyi bir ortamda güzel bir turu tamamlamış olduk. Sağ salim çok.
Sesin çok yorgun geliyor.
Teşekkür ederim. Evet, biraz yorulduk.
Evet, yorucu bir turdu.
Belli olmuyor mu yüzümüzde?
Yorucu bir turdu. Özellikle Kapıdağ Yarımadası çok yorucu bir parkur arkadaşlar. Çok güzel ama çok yorucu. Videomuzu izlerseniz siz de anlayacaksınız. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.